Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 69. kademedeyiz. Bir görev daha yaparsam Brawl Pass bitiyor ve arkadaşlar mega kutu var. Ve açıyorum arkadaşlar. 6 6 6 6 çıkmadı. Neyse arkadaşlar, o jeton kartla iyice çok güzel oldu arkadaşlar. Mecha şövalye Surge geliyor. Arkadaşlar 6 maç kazan var. Şöyle arkadaşlar hemen mağara arasında çift diyor. Çift gireceğim arkadaşlar. Crow giriyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Mecha şövalye Surge'ü bugün alacağım arkadaşlar. Bir görev daha yaparsam, 6 maç kazanırsam Surge geliyor arkadaşlar. Niye girmek istemedin? Üzüldü. Onu şurada giriş. Evet, orada giriş yapanlar vardır. Kaç bomber. Bomber kaç. Kaç oradan bomber. Bomber çık oradan, çık. Bomber çık. Tamam, çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık ulti dolduralım. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Bugün 6 maç kazanacağım. İster 10 kupa, ister 100 kupa düşeyim ama bugün çıkacağım. Ben söz verdim. Arkadaşlar hiç adam ama vuramıyoruz. Canım da azaldı. Eyvah, öldüm galiba arkadaşlar ben. Evet, öldüm. Şu an ölmedim de ölebilirim. Arkadaşlar ölmedim ve ultim doldu. Evet. Çok güzel El Primo'yu aldık. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şarkı açtım. Duyabiliyorsunuzdur inşallah şarkıyı. Benim sesimi de duyuyorsunuzdur umarım. Sesimi de yükselteceğim biraz. Bu şarkıyı biliyorsunuzdur. Berk Coşkun. Şurada da olabilir. Arkadaşlar ya ikinciyiz ya da birinci. Evet arkadaşlar, birinciyiz. Çünkü Shelly'miz ultili ve ben 9'luyum, o 12'li olsa da oğlum oha lan canım çok azdı. Oğlum aksesuar bassaydım belki yenebilirdim onu. Ama bizimki de ulti basamadı. Olsun arkadaşlar, olsun olsun olsun. Artı 7 aldık. <clears throat> Arkadaşlar sesim bayağı şey gelebilir. Yani duyulmayabilir.
Bugün Brawl Pass'i bitireceğim için, yani inşallah bitiririm. Şarkı açıyorum arkadaşlar. Bu ara yani böyle şey şarkı açarak da şey yapabilirim. Videolar çekebilirim. Eğlenceli olur. Ama sesimi duyamayabilirsiniz. Bizim Master ne yapıyor lan? Ya bizi içeri soktu. Sen Penny'sin. Öyle o. Oy. Mecha. Mekalı biri daha var burada. Mecha Surge. Yeni almış galiba, bilmiyorum. Şurada, şu tarafta. Evet, çok iyi, çok iyi. Şu an birinciyiz bence. Arkadaşlar bence birinciyiz. Arkadaşlar bence birinciyiz. Aa, adamda şey var. Aksesuar var. Bam bam küt küt bam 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 bam. Bak böyle oynayacağınız işte. Crow'u böyle oynayacağınız arkadaşlar. Bakın bu size örnek olsun. Ultiye çak çak. Oo. Arkadaşlar gaza geldim. Adamların üstüne üstüne atlıyorum valla. Arkadaşlar örnek alın bunu. Böyle Crow oynayışımı örnek alın. Birincilik alırsınız hep böyle. Gerçekten güzel Crow oynuyorum. Nerede? <laughs> Odaymış. Evet arkadaşlar. Aa, şu anda Baby Shark çalıyor. Arkadaşlar Baby olsa da güzel bir şarkı ama değiştireceğim. Bir de İngilizce şarkı Believer. Bu şarkı da güzel. Fio, ooh, Fio, ooh. Something second Fio, ooh. Niye olmadı lan? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar niye böyle oldu? Lan ne oluyor? Ha, flip me up, my flip me up, my believer. Believer. Arkadaşlar internet kesildi. Yok, kesilmemiş. Ben salona gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapatalım. Aa, Crow Crow. Arkadaşlar birazcık sesi kıstım. İkimiz de Crow çıktık bu arada. Dur FBI. Arkadaşlar ikimiz Crow çıktı, biraz kötü olabilir çünkü canımız az ya. Tamam. Şeyle Frank'le takım. Bo. Frank'le Bo takım. Rosa'yla da Penny takım. Tamam. Bunu anladık. Arkadaşlar gidip alsam mı? Oo, arkadaşı doğdu. Yapamam. <laughs> Ultiyi şeye kullandı. Az önce o Frank'ı çok iyi öldürdüm ama. Daha değil, daha değil. King dur. King dur lan, dur dur. Bir dur, bir dur. Lan bir dur. Ya bir dalma, bir dalma. Ulti doldur.
Of the fire and the flame, you're the face of the future, the blood in my veins, oh,
Uuu.
the blood in my veins.
Allah! Canım 11.
But they never did, ever did, ebbing and flowing, inhibited.
Anam. Gördü bak canım nasıl geliyor. Benim ultim de olmadı Sadıç. Lan. Bak atak yapalım diyeceğim. Ultim yok benim, senin var. Oğlum ne oldu lan orada? Facia var. Allah. Arkadaşlar şu an çok tehlikeli. Şu an çok tehlikeli. Arkadaşlar. King kaç. King. King kaç. Adamsın King. King çok iyi oynuyor. Vallahi arkadaşlar tebrik ediyorum buradan King'i de. Kimse. Hadi ikinci olalım. İşte bu ikinciyiz arkadaşlar. Çok güzel. Hatta birinci bile olabiliriz. Ve oluyoruz galiba. Vallahi arkadaşlar bu örnek olsun size. Çok iyi oynuyorum şu an. Arkadaşlar gaza geldim. Ve arkadaşlar ikinci izledim. Vallahi gaza geldim. Adamın işini bitirdim vallahi. Hem kupa kasıyoruz hem de bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Aa mor bir fil gördüm sanki şarkısı gelmiş. Neyse.
Arkadaşlar 3 maç kazanırsam artık yani bitiyor, Brawl Pass bitiyor. Çok mutluyum. Var lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Crow'u çok iyi oynuyorum. Yani Crow'la oynadığımı bir 5 like, 10 like, 20 like gelirse çok güzel olur. Çünkü yani hak ediyorum bence. Çok güzel oynuyorum çünkü Crow'la. İnşallah hak ediyorumdur. Bak şurada. Oğlum Shelly'ymiş lan. Oğlum Shelly olsaydı ben dalmazdım ona. Ya ben başka bir şey zannettim onu ya. Neyse ultim doldu mu?
Yeni kitabı Mor Bir Fil Gördüm Sanki çıktı.
Arkadaşlar ben de bütün kitapları vardı Kral Şakir'in. Ama dostum bu çok havalıyla macera devam ediyor. Kayboldu arkadaşlar. O Retro Nani yanlış biri var. Hoppa. Selam. Lan bak Coşkun'la Ecrin Su Çoban'ın şarkıları geldi şimdi. Hoppa. O boyu öldüreceğim ben. Hoy. Arkadaş doğarsa bittik ama. Yok bitmedik. Çünkü adam sıkıştı. Hatta öldü bile. Oğlum Shelly var orada. Şu an orta çok karışık. Ve tehlikeli arkadaşlar. Oğlum. Allah. O Jackie. Hayır. Retro Nani lütfen yapma. Yapma ya. Ya of. Neyse. Neyse arkadaşlar ben değiştiriyorum. Evet arkadaşlar Danji Monkey. Segu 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 zabitay. Heh, başladı. Evet arkadaşlar güzel bir şarkı bu da, İngilizce şarkılarla devam ediyoruz. Bence içeri girmeseydik iyiydi. Her yeri kontrol et. Ha bak Shelly var. Girmesin. Bence çıkalım kanka. Çok tehlikelileşmeye başladı burası. Gel şuradaki kutuları alalım.
I no I wanna be shy. Ooh, make me, make me, make me şunu çay. No I beg, see, this wanna die. So I like dance for me, dance for me, dance for me, ah ah.
I never seen anybody do the things you do before.
Boy, they, move for me, move for me, move for me, eh, eh. Do my thing, be good,
I said,
do my di di da di bye. This go make
dancing my whole life.
Yeter lan.
You see me dance just
Bu ultim dolsun, ona çakacağım valla. Sigu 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 jabitai. Ultim doldu valla. FBI diye çakacağım. Şaka şaka. Çaksam mı acaba? Yok. <laughs> Hayır, çakmayacağım. Arkadaşı doğdu. Ultili. O kolda da alacağım.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Yok.
Never seen anybody things you do before.
Uzak mesafe.
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done,
Lan öldüm ya. Güzel basamadım ultiyi. Lan. Lan ne yapıyorsun? Sakın ölme bak. Bak üçüncü ol ya, ikinci ya da birinci olalım. Vallahi bak yapma. Birinciyiz bence. <laughs> Öl lan. Adam AFK. Dur FBI. Lan ben alacaktım. Saat kaç? 11:22. Dance for me, dance for me, dance for me. Ah, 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 ah. For say, do mommy move for me, move for me. Eh, eh. Çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Sakın girme bak. Bak sakın girme. Biteriz. Lan girme, girme. Oğlum adamın canı az değil. Bak nasıl kurtardım senin hayatını. Şimdi gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum.
Aa, Defokta şarkısı. Bıktım okul sınav hep iş, bana ne yaptım alış.
Rahat bir mont, bir tişört ve tarzımız hep sweatshirt. Bıktım okul sınav hep iş, bana ne yaptım alışveriş. Rahat bir mont, bir tişört ve tarzımız hep sweatshirt.
Oh yeah, sokakta, caddelerde
El Primo sen tam bir hırsızsın. Arkadaşlar ultim doldu. Bu Shelly şey ultili ya. Biraz sıkıntı. Bakın arkadaşlar. Arkadaşı doğarsa gitmeyeceğim. Oğlum, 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 oğlum. Lan öldüm ya. Sakın ölme bak.
Mekanın sahibi canım.
Sakın bak. Bak sakın. Bak sakın yapma. Ölme, ölme. Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, 2, 1, 1 saniye.
Mekanın sahibi. Defakto.
1 saniye. Bu kadar da ezik olamazsın ya.
Oh yeah, sokakta, caddelerde ve parkta. Olay mont ve kazakta.
Ya bu kadar da ezik olamazsın ama ya. 10 dakika çekecektik, 20 dakika oldu ya. Ben bakamıyorum. Ona 15 dakika olmuş.
Mekanın sahibi. Defakto.
İki maçlık alacağım ya. Ondan sonra bitiyor benimki. Yine Believer geldi lan. Shelly mi o? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Rosa, Bo. O Bo'yu alırsak iyi. Ve aldık. Yani aldım. Oğlum 7'li olduk lan, ne çabuk. Ulti, ulti. Ulti bas. Oğlum öleceksin, öleceksin. Öldü. Lan ulti bassana artık. Adam ezikleşti lan. Bak sen var ya sen. Dalacağım ama şimdi değil çünkü şey. O takıma dalsa mıydım ya? Bakın. Uhu. Evet arkadaşlar, bir maç kaldı. <laughs> Yine öldü ya.
Lan öldüm ya. Neyse. Arkadaşlar bir maç. Bir maç <laughs> kaldı Brawl Pass'in bitmesine. <laughs> Çok mutluyum ya. Arkadaşlar acaba mega kutu açtım ya. İnşallah 600'e falan çıkmıştır. Şey neydi o? Oranım. İnşallah çıkmıştır yani. Bak ben bu Sandy'ye arkadaşlık yaparım. Güzel oynuyor ve güzel birisi. Hep ölüp ölüp durmuyor. Beni sinir etmiyor. Yani bazen ne diyor da. Oo boğucu. Bo var burada bir tane. Yani Rosa da var. Lan. Oğlum. Hadi be Supercell. Yaptırırsın sen bunu bana. Oğlum. Yapma. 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 Yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey. Lütfen bak. Oğlum. Adamlar ne yaptı lan? Oğlum oğlum hayır. Benim ultim de olsun. Birinci oluruz zaten. Çünkü efsane atışlar yapıyorum ben adamlara. Ve doldu arkadaşlar. Ve doldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İki takım var. Arkadaşlar birincilik ya da ikincilik istiyorum. Arkadaşlar ilk Brawl Pass'te böyle Brawl Pass'i bitirince hiç bu kadar sevinmemiştim. Niye şimdi bu kadar seviniyorum anlamıyorum. Çünkü arkadaşlar Brawl Pass bitti. Lan ay bu küfürlü. Evet arkadaşlar hemencik Brawl Pass'imiz bitti. Ve arkadaşlar 500'lük şeyimiz var burada. Neye bassam neye bassam. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Buna basayım mı? <laughs>
Gigante.
Şuna basayım. Oha.
Let me take you to the zoo. Zoo, zoo, zoo.
Lan 1000 elmas bak.
Zoo, zoo, zoo. Seré su
Bu niye bana altın verdi?
Serás conmigo, alegre, llevaré a la jungla.
Bu da bana bir 900 verirse çok iyi olur. 100 altın. Ondan sonra Shelly'yi de alır saf gümüş. Şimdi neye basalım, neye basalım? Mortis alacak. Ve arkadaşlar Mecha Şövalye Surge. İşte bu. Aldım. Ve arkadaşlar bunu fotoğrafa çekeceğim. Nasıl fotoğrafı çekiliyor? Evet, ekran görüntüsü. Açtım. Mecha Şövalye Surge. Çek. Çekti mi? Lan o dondu. Arkadaşlar bir dakika. Lan.
Gigante.
Ne oldu?
A los grandes troncos. No tengo miedo.
Arkadaşlar oyun dondu şu an.
No les tengo miedo a los chicos rudos. Quita, quita.
Neyse arkadaşlar. Çekti mi bakalım? Lan. X Recorder nerede? V Recorder. Lan. Çektiğim
To the tropical love, tenemos 4 horas.
şey.
I like the way you move la
Hı. Evet arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar. Evet. Bakalım fotoğraflara. Lan bir dur lan. Lan çıkın.
Muy larga, la trompa gigante.
Bir durun. Ya fotoğraf bakacağım.
Muy larga.
Ha, çekmemişim. Neyse arkadaşlar çok güzel. Hepinize bay bay diyorum. Artık Brawl Pass bitti. Ama arkadaşlar son bir maç atalım Mecha. Çünkü o kadar aldık. O kadar şey yaptık. Evet arkadaşlar. Nerede Surge? Surge nerede? Evet arkadaşlar Surge burada ve Mecha Şövalye Surge'de uf çok yakışıklı ve çok güzel bir şey. Skin. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Şarkıyı da kapatalım. Evet arkadaşlar Surge ile giriyoruz bakalım. İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar Surge ile girdik. Of çok güzel. Görünüşü gerçekten efsane. Atışında bir değişiklik yok ama gerçekten güzel bir skin. Arkadaşlar Retro Nani'yi de almayı düşünüyorum ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas 195 115'ti arkadaşlar. Laza 80 taş aldırttım. Arkadaşlar ve aldı gerçekten. Çok teşekkür ediyorum ona da. Gerçekten çok iyi bir insan.
Ya arkadaşlar ve sonraki Brawl Pass'i de alıyoruz arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar çok mutluyum. 3 Brawl Pass'i de aldım neredeyse. Arkadaşlar bir ay sonra zaten yeni Brawl Pass gelecek. Yeni Brawl Pass geliyor. Ondan sonra ben o Brawl Pass'i de alacağım arkadaşlar. Bir detay da arkadaşlar, size bir detay söyleyeceğim. Ama şu an ultimi doldurmam lazım. Ultimi doldurunca gösterecek bir şeyim bu. 3 hızla. Evet arkadaşlar, bakın mesafesi uzadı. Hatta 4 hız yapalım. Daha da uzasın. Lütfen öldürme direkt. Nani lütfen öldürme direkt. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Bayağı şey oldu yani. Nerede lan bu Surge? Heh, şurada. Lan bir. Lan öleceğim şimdi. Bir dakika, bir sal. Bir salın. Lan 103 canla kaçtım ama neyse arkadaşlar. O detayı göstermedim ama arkadaşlar şunun görünüşüne bakar mısın ya? Çok güzel gerçekten. Hepinize bay bay diyorum. Bay bay.